Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi karşınızda hız, sürat ve ivme ile ilgili soru çözüm videosu var. Bunlara geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınız da tabii ki benim için çok önemli. Bunun konu anlatım videosunu çektik, yayınladık. Önce onu izleyin. Eğer izlemediyseniz ardından buna geçmeniz sizin için daha büyük bir faydadır ki ondan önce de bir alınan yol yer değiştirme soru çözüm videomuz vardı. Sürat ve ivmeyi, hızı bulabilmeniz için onu daha iyi anlayabilmeniz lazım. Onu da mutlaka izleyin. Hadi gelin başlayalım. Şimdi demiş ki bir aracın hızı 144 kilometre bölü saat ise kaç metre bölü saniye yapar? Şimdi bunu çevirirken arkadaşlar 144 kilometre bölü saat var elimde. Ben istiyorum ki metre bölü saniye olsun. Şimdi 144 normalde direkt yazacağım. Bak 144'ü yazdım. Kilometrenin kaç metre olduğunu söyleyeyim. 1 kilometre kaç metredir? 1000 metredir değil mi? O zaman kilometre yerine 1000 metre yazacağım. Bölü 1 saat 60 dakika, her dakikada 60 saniye olduğundan 60 çarpı işte çarptığında kaç saniye gelir? 3600 saniye gelir değil mi? 1 saat 3600 saniyedir. O zaman burada bunlar cortlar, cortlar. Bu 36 ile 144'ü cortlatırız. Sadeleşti ve burası 4 geldi. O zaman demek ki 144 kilometre bölü saat 40 metre bölü saniye demektir. Yani 1 saat boyunca 144 kilometre yol alırsın eğer bu hızla gidersen, ya da 1 saniyede 40 metre yol alırsın demektir. Aslında böyle de okunabilir. Daha mantıklı hale geliyor sanki. Evet, gelelim diğer sorumuza. Şimdi bir bisikletli K noktasından başlayıp sırasıyla O'ya, N'ye ve en sonda P noktasına geliyormuş. Bak bisikletliği hareketini gösterelim. Önce O'ya gelmiş, sonra N'ye gelmiş, en son P noktasına gitmiş. Hareketini resmettik. Hareket 20 saniye sürmüş. Sürat ve hızını sormuş. Şimdi sürat ve hızı bulmadan önce alınan yol ve yer değiştirmeyi yazmalısınız. Alınan yol. Bir önceki videoda soru çözüm videosunda yaptık. Bak neydi? Buradan başladım. 80 metre yol aldım. 20 metre yol aldım. Bak 80 metre buraya kadar geldim. Sonra 20 metre daha yol gittim. Sonra 60'tan 100'e 40 metre yol gittim mi? O zaman ne yapar? 140 metre yol almış. Peki yer değiştirmem.
Hareketime K noktasından başladım, P'de bitirdim. O zaman direkt 100 metrelik bir mesafeyi aşmış değil miyim? Bu da benim yer değiştirmem. Şimdi geliyorum sürat ve hıza. Şimdi sürat ve hızdan bahsederken sürat ve hız. Arkadaşlar sürati alırken, şimdi sürat neydi? V ile gösteriliyordu. Yönü yoktu. Alınan yol bölü zamandı. Alınan yol ne kadar? 140 metre. Zaman ne kadar? 20 saniye. O zaman direkt 7 metre bölü saniye gelir. Gelelim hıza. Hızın üzerinde vektör vardı çünkü yön ve doğrultusu vardı. O yüzden vektörel büyüklük diyorduk. Bu yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme de vektörel değil mi? Vektörele vektörel geliyor. Bak dikkat edin. Yer değiştirmem 100 metre değil mi? Zamanım 20 saniye değil mi? O zaman bunlar cortlar. 5 metre bölü saniye geldi mi? Bak hareketliği görüyoruz. Sana hızını sorarsa aynı harekete bakıyorsun, hızın 5 metre bölü saniye. Süratini sorarsa 7 metre bölü saniye. Hız ve sürat aynı şey değilmiş değil mi? Halbuki normal hayatta biz hep aynı şeymiş gibi kullanıyoruz. Aslında değiller. Geldim buna. Bir araç harekete K noktasından başlayıp L'de duruyor, duraklıyor ve duraklama süresi de 10 saniye. Bak geldim buraya 10 saniye durdum. Tamam. Sonra harekete geçtim, M'ye geldim ve hareket halinde geçen sürenin toplamı 10 saniye. O zaman hareketim tamamı duraklamayla birlikte 20 saniye sürdü mü? 20 saniye duraklamayla birlikte sürdü. Sürat ve hızı soruyor. Şimdi öncelikle neyi buluyorduk? Yer değiştirme ve zamanı buluyorduk değil mi? Bu arada şurayı yazmayı unutmuşuz. 40 ve 30. Şimdi o zaman alınan yol, yer değiştirme. Hadi gelin bulalım. Alınan yol ne kadar arkadaşlar? 30 metre, 40 metre. 30 artı 40'tan 70 metre yol aldım mı? Aldım. Yer değiştirmem ne kadar? Ne demiştim size? 3, 4, 5'i çok kullanırız. Bunu biliriz. Ve katlarından artık iyice ezberleyeceksiniz demiştim. Yavaş yavaş o kıvama gelmişsinizdir eminim. 3, 4, 5 ise 30, 40 da 50 metredir. O zaman yer değiştirmem ne kadar? 50 metre, öyle değil mi? Hadi gelin hız ve sürate bakalım. Sürat, hız. Süratte alınan yol bölü zaman yapıyordum. Alınan yol bölü zaman. O zaman alınan yolum 70 metre. Duraklamayla birlikte alırım. 10 saniye, 10 saniye daha. Çünkü hareket 20 saniyede gerçekleşti. O da bunlar cortlar 7 bölü 2 metre bölü saniye gelir. Hıza bakıyorum. Hız vektöreldi. O yüzden vektörel olan yer değiştirme kullanılıyordu.
Bölü zaman. Yer değiştirmem 50 metre. Zamanım 20 saniye, yine duraklamayı aldım. Bunlar cortladı. 5 bölü 2 metre bölü saniye. Evet, ikisinin de birimi metre bölü saniye ama ifade ettikleri şeyler farklı şeyler, unutmayalım. Geldim sana grafik verirse, grafikleri daha ayrıntılı inceleyeceğiz ama burada eğer bir grafik verirse konum zaman grafiğini vermiş. Hareketlinin 10 saniye içerisindeki size süratini ve hızını sormuş. Bak şimdi nasıl bulacağım? Sürat neydi? Alınan yol bölü zamandı. Hız neydi? Yer değiştirme bölü zamandı, öyle değil mi? Şimdi bak, alınan yola bir bakalım. Hareketli sıfırdan başladı. Bak bu konumu veriyor. Konum senin ne kadar yol aldığını gösteren şey. Sıfırdan başlamışsın. 4. saniyeye 40 metre yol mu almışsın? Bak 40 metre bir yol almışsın. Hatta şurada yazsak mı? Alınan yol. Şuraya da yer değiştirme. Şimdi alınan yolun bak bir 40 metre almışsın. Sonra 20 metre geriye doğru dönmüşsün. Yine 20 metre almışsın. Sonra bir 20 metre daha almış mısın? Aldığın yol 80 metre mi? Peki yer değiştirmen ne? Harekete başlayıp bittiğin yer arasındaki farka bakıyordun. Harekete sıfırdan başlamadın mı? Bittiğin yer burası değil mi? 0 ile 40 arasında 40 metrelik yol yer değiştirme yapmışsın. O zaman bak sen burada baktığımız zaman şunu düşüneceğiz. Ve alınan yolum ne? 80. 10 saniye sürdü. 10 saniye sürdü. Bunlar cortladı. Buradan 8 metre bölü saniye geldi mi? Geldi. Peki hızım 40 metre yer değiştirmem var. 10 saniye sürdü. Buradan 4 metre bölü saniyede sana hız değerini verecek. Bak hızla sürat ne kadar farklı. Şimdi gelelim ivmeye. Şimdi düzgün doğrusal hareket dediğimizde ivme olmaz. Çünkü aynı hızla, sabit hızla gidersin. Ama 9. sınıf konularında kuvvet hareket var. Hareketten bahsettikten sonra kuvvet de işin içine giriyor ya. Orada ivmeyi bilmeniz gerekiyor. O yüzden bunu da burada anlatmak istiyorum. Şimdi ivme neydi? Konu anlatım videosunda bahsettim. İvme şuydu. Bir hareketlinin bir zaman içerisindeki hızındaki değişim miktarı. Bu tanımı. Şimdi şöyle düşün. Sıfırdan harekete başladın. Her saniyedeki hızını söylüyorum. 5, 10, 15, 20, 25.
Her saniyede beşer beşer artırdın mı? İşte sana ivme bu demekti. Gelin bir de soruyu okuyalım. Durmakta olan bir araç harekete başlıyor ve her bir saniyede hız değeri 3, 6, 9, 12, 15, 18 oluyor. Kaçar kaçar artıyor? Üçer üçer artıyor, öyle değil mi? Üçer üçer artmış. İşte ivmen 3 o zaman. Bu kadar. Her saniyede ya 3 bitti. Mantığı bu. Ne kadar değişiyor her saniyede, her bir saniyede. Beşer saniyede, onar saniyede demiyor bak. Bir saniyede alıyorum. Tamam mı? Peki böyle grafik halinde verirse biz ivmenin formülünün ne olduğunu biliyoruz. Delta V'nin delta T'ye oranı olarak biliyoruz. Yani hız değişiminin zamana oranı sana ivmeyi veriyor. Ne kadar değişmiş? Sıfırdan başlamışsın. 200'e çıkmışsın. Yani 200'lük bir hız değişimin var. Ne kadar sürede yapmışsın bu hızı? 20 saniyede. Yani sen 20 saniyede hızını 200'e çıkartmışsan aslında her saniyede bunlar cortlarsa onar onar artırmış olmaz mısın hızını? Düşün, her saniyede onar onar artırırsan 20 saniyenin sonunda hızın 200 olur. İşte bu aslında bunu diyor. Eğimi sana ivmeyi veriyor. Mantığı bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar sorularımızı burada bitiriyorum. Mutlaka yine sorularınızı çözün. Pekiştirmesi için bir önceki videoları evet mutlaka izleyin. Konu anlatımı ve alınan yol yer değiştirme soru çözüm videolarını da izleyin. Ne kadar soru çözerseniz o kadar kolay olacaktır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.